Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi akşamlar dilerim. Slavia Prag Fenerbahçe maçının maç sonu değerlendirmesiyle uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Öncelikle Fenerbahçe'yi galibiyetinden ötürü canı gönülden tebrik etmek istiyorum. Fenerbahçe adına olumlu çok fazla detay vardı karşılaşmada. Öncelikle en azından 70 dakika boyunca ilk 20 dakikadan sonra çok fizikli ve çok sert bir takıma karşı aynı sertlikte ve aynı fizikte karakter göstererek, gerektiğinde kavga ederek, gerektiğinde savaşarak o çok ateşli seyircinin önünde deplasmanda galip gelmeyi bildi. Fenerbahçe adına yükselen performanslar vardı. Fred geçen seneden esintiler sundu. Dünya ünlü golcümüz, her ne kadar bunu bazıları dalga olarak görse de Dzeko kalitesine yakışır bir gol attı. Eski günlerinden esintiler sundu bize. Yine bir diğer önemli futbolcumuz Tadic 90 dakika boyunca gerek hücumda gerek savunmada gayet olumlu, gayet başarılı bir performans sergiledi. Ve Avrupa Ligi golcüsü, alışık olduğu ligde En-Nesyri yine girer girmez golünü attı, tabelasını yaptı ve Fenerbahçe'yi zorlu Prag deplasmanında 3 puanla dönmesini sağladı. Olumsuz yön ise Fenerbahçe'nin muhakkak devre arasında gerçekten bir bek ve kendisini hücuma taşıyabilecek önemli bir stoper oyuncusu almalı diye düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin forvetiyle defansının arasındaki bloklar, belki hocanın isteği de bu şekilde olabilir ama çok fazla olduğu için, çok fazla mesafesi olduğu için Fenerbahçe hücumsal etkinlikten biraz uzak kalıyor bu tarz maçlarda. Ligde de gerçi bu sorunu yaşıyor. Onun dışında Fenerbahçe'de bu galibiyet moralleri yükseltecektir diye düşünüyorum. Lige yansıması da olacaktır. Ligde tekrar Fenerbahçe liderliği ele geçirmek için, tabii bu rakibine de bağlı ama gereken mücadeleyi, gereken şeyi verecektir diye düşünüyorum. Özellikle maçın ilk yarısında saçlı yeni nesil kolleri durdurmakta zorlanırken ikinci yarıda Samet ve Djiku'nun performansı da Fenerbahçe adına olumluydu. Biraz Saint-Maximin bitiricilikte etkili olabilseydi Fenerbahçe ikinci yarıda çok daha önce skoru bulup daha rahat bir galibiyet elde edebilirdi ama böylesi de iyi. Şimdi odaklanmak gereken maç Bilbao maçı. Bu karşılaşmadaki galibiyeti tescillemek için, playoff'u en azından garantilemek için Bilbao karşılaşmasında da Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Bu şekilde maç sonu en azından Avrupa ve Lig maçlarında Fenerbahçe'yi değerlendirmeye devam edeceğim. Takipte kalın ve beğeni atmaya rica ediyorum. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için.